Benim buradan artık Kırıkkale'ye gitmem Yunus. Neredeyse 800-900 liraya mal, 1000 liraya mal. Valla yakıt fiyatlarına bak. Ne büyük bir. Günaydın arkadaşlar. Zamlar, zamlar, zamlar. Dört nala gidiyor zamlar. Şimdi arkadaşlar malumunuz yılbaşıyla birlikte zamlar gelmeye başladı. İTO verilerine göre İstanbul'un enflasyonu %34.18 olarak açıklandı diyor. Doğalgazda Ocak ayı için mesken tarifesine %25, sanayi aboneler için geçerli tarife %50 ve elektrik üretim amaçlı tarifeye %15 zam yapıldı. Normal şartlarda mesela bu doğalgaz olayı şişeye olumsuz yansıması lazım. Elektrik ücretlerine tüm üretici gruplarında vergi ve fonlar dahil olmak üzere %52 ile %130 arasında değişen oranlarda zam yapıldı. Ulusal elektrik tarifesine %130.82 oranında zam yapıldı. EPDK elektrikte kademeli tarife kapsamında mesken aboneler için aylık 150 kWh'e kadar olan tüketim miktarları için nihai fiyat kilowatt saat başına 1.37 TL, 150 kW'ın üstünde ise 2.06 olarak uygulayacağını bildirdi. Boğaz köprülerinde bize karşıya geçmeyin diyorlar artık. Tek yön otomobil geçiş ücreti 8.25, Avrasya Tüneli 53 TL. Gece 12 ile 5 arası %50 indirimli olacakmış. Arkadaşlar herkes gün ışımadan karşıya geçsin, gelsin, gitsin. Bakın saat 4'te geçersen karşıya, gece 12'den sonra da geri dönersen 26.50'de %50 indirimli bir tarifeye maruz kalıyorsun. Yani size İstanbul'da ucuz yaşamın formülünü söylüyorum. Sabah 4'te çıkın evden. 5'i geçmeden köprüden karşıya geçin, Avrasya Tüneli'nden. Gece 12'den sonra da dönün. 12 geçsin ama yani. Saat 12'den önce olursa baktı saat 12'ye 5 var. Tünelin önünde bekle. Park et arabayı, dörtlü yak. 12 o kadar şey olmuş yani, saat gelmiş. Polis molis çevirirse de valla kardeş dersin. 26 lira 50 kuruşumu sen veriyorsan ben geçeyim. Vermiyorsan boşuna konuşma. Ben burada bekleyeceğim demek lazım. <clears throat> Evet. Covid'den 33.520 kişi yeni vaka. Şimdi şöyle bakıyorum. Yine pazar değişiklikleri falan. Ya bu ne saçma işler ya şu pazar değişiklikleri. Vallahi ne kadar saçma işler. Biz 30 sürekli bu liste yenilenip duruyor ya. Evet, ADESE ile alakalı haber çıkmış. Vefa hakkı kredilerine konu tüm taşınmazların tapularının ilgili bankalar tarafından şirkete devrinin tamamlandığı açıklandı. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ama fiyatlama noktasında olumlu gelişmeler karşılık bulmuyor genellikle. Bakalım. Aksen Cevdet Yalçın'ın CFO olarak atandığını açıkladı demiş. Geç. Aselsan'da şirket ile Savunma Sanayi Bakanlığı arasında jandarma entegre muhabere ve bilgi sistemi 5 il projesiyle ilgili olarak 62.8 milyon dolar ve 898.8 milyon TL tutarında sözleşmeli. Çok büyük rakamlar değil Aselsan için. ARDZ halka arzdan elde edilen paranın nereye halledeceğini yazmış. Bağfaş'ta bir haber var ama çok uzun. Geçiyorum onu. Dardanel %100 şirkete ait Yunanistan'da yerleşik Dardanel Greece sermayesini 500 bin Euro'dan 6.1 milyon Euro'ya çıkarılması ve şirketin artırımına iştirak edilmesine karar verdiğini açıkladı diyor. Aslında bayağı burada bir bedelsiz sermaye artırımı yapıyor. 500 bin Euro'dan 6.1 milyon Euro'ya. 12 kat sermaye artırımı.
Eskom. Bak enteresan. Pax Anime Games yazılıma 8.7 milyon TL değerleme üzerine %4 pay karşılığı yatırım yapılmasına karar verildi, açıklandı. Neymiş bu Pax Anime? Pax Anime Games. De bir halt yok ki. Yani ulan Eskom adam akıllı bir şeye yatırım yap ya. Hiçbir şey yok.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Fonet yine iş almış. Gesan yine bir şeyler yapmış. Ama yine fiyatlara yansımaz muhtemelen. Bakın Gesan sürekli bir şeyler yapıyor ama hep aşağı gidiyor arkadaşlar. Dikkatli olun. Yani şöyle bakıyorum, dikkat çekecek bir şeyler var mı? Sermaye tavanlarını arttıranlar var. Naten şirket paylarının geri alınmasına ve 2 milyon 300 bin adet paya karşılık 105 milyon TL kaynak ayrılmasına karar verildi. 2 milyon 300 bin adet, bakalım yüzde kaç yapıyor, ona bir bakayım. Naten olumlu bir haber yani. Hisse geri alımı sonuçta. Bakalım bir Naten'e. 2 milyon 300 bin. Arkadaşlar 2 milyon 300 bin çok ciddi bir pay yapıyor. Yani hissenin yaklaşık %19, %20'si yapıyor. Onun için Naten için olumlu haber. Bunu söyleyeyim. Ama yine de dikkatli olun. Şimdi bakın bu hisse kimin hissesi arkadaşlar? Naten. Bakın şurada hemen dikkatlerinizi üzerinize celbedeyim. Naten Enerji, isim Yusuf Şenel. Natural Enerji, şirketin iştirakleri vesaire. Bu şey değil miydi ya? Global'in değil miydi bu? Bakayım bir. Lan bunda ne kadar çok şirket var ya. Naten kimin de arkadaşlar? Bunların değil herhalde.
Ha, Natengaz, Netgaz neyse tamam. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle diyeceğiz. Naten aslında iyi bir test verecek şimdi. Niye iyi bir test verecek? Eğer patron kötü patron ise, tamam mı? Patron kötü patron ise bu hisse geri alımı ters teper. Yani şirket üzerinden hisse alırken kendi elindeki şahıs firma, yani şahsındaki hisse senetlerini satmaya başlar. Yani takasta bir taraftan blok mal alımı görürken bir taraftan piyasa, yani hissenin yıkıldığını görürüz. Burada bir araştırırız ki parçalı satan tarafta aslında patronun malları satılıyor farklı farklı kurumlar üzerinden. Onun için arkadaşlar Naten'de bu ara bir pür dikkat izleyelim. Çünkü %20 piyasadaki hisselerin geri alınması demek bayağı bir bu hisseyi uçurması demek bu adamın. Ya da yani artık alım şiddetine göre değiştir tabii. Yani alır da süpürürse güçlü yükseliş olur. Ama kademeli kademeli, yani düştükçe alır. Düştükçe alırsa o zaman yüksek miktarda almasına rağmen düşmesini engellemiş olur. Tarzını göreceğiz. Ama yüksek bir miktar arkadaşlar. Onun için hisse geri alımı eğer spekülatifse, çünkü yüksek fiyatlarda zaten zirvesine yakın bölgede, eğer hisse geri alımı spekülatifse hissenin düşmesi beklenir. Onun için şirketi test etmek için önemli bir olay. Magen Enerji'de İtalya'da 11 MVP GES projesi geliştirme ve kurulum amacıyla 11 milyon euro bedelli sözleşme imzalandı diyor. Magen. Magen'de de olumlu bir haber bu. 750 bin euro peşin avans tahsilatı gerçekleştirdiğini açıklamış. 11 milyon euro bedel. Şirketin şeye baktığımız zaman bu Naten Magen bir sürü şirket oldu arkadaş. 700 milyon kar eden bir şirket. 11 milyon euro çok da büyük rakam değil. Ama yine de iş iştir. Ama tabi bakın burada da yine enteresan bir olay var. Yatırım faaliyetlerden, gelirlerden dolayı bu kadar yüksek. Evet, şöyle bakınca bu iş önemli oluyor. Çünkü şirketin hasılatı 164 milyon. Bugün 11 milyon euro artık önemsenmeyecek bir rakam değil. Euro kaç para? Yaklaşık 15.50 diyelim. 15.50 çarpı 11 dediğimiz zaman 170 milyon TL yapıyor. Adamın 9 aylık cirosu 170 milyon TL. Hatta şöyle yapalım. 164 bölü 47 dediğimiz zaman adamın hasılatı maliyeti çok düşük. 3'te 1 oranında. Onun için 170 bölü 3 çarpı 2 dersek adam 100 milyonu buradan kar gelebilir. Tabi bilmiyoruz yine net olarak ama tahmin olarak söylüyorum. Mevcut kar marjıyla aynı ise <clears throat> bayağı olumlu bir gelişme. Magen'e şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Dipleri de şöyle birleştirelim. Güzel bir sıkışması var. Bu sıkışma sonunda eğer yukarı kırılırsa güçlü bir yükseliş hareketi gelebilir. Güzel yani. Teknik hoş. Olay güzel. Kasaya birazcık para da koyuyor şimdilik. Onun için Magen Enerji umarım yatırımcısına para kazandırır. Sarkuysan'da grev kararı alınmış bu arada. Falan filan. Ve Esen Naten tarafından mesela Naten Esen'den de sürekli pay alıyor. Esen'i de destekliyor yani. Evet. Şimdilik durum böyle arkadaşlar. Şimdi piyasaya bakalım. Dolarda müthiş bir yükseliş. Bakın dolardaki atak 14.20 seviyelerine kadar devam edebilir. Şurası bizim için önemli bir direnç noktasıydı. 13.89, 13.90. Bakın buralar şimdi nasıl endekste bir tepki hareketi olduğu ise dolarda da bir tepki hareketi gerçekleşti. Eğer bu bir tepki hareketi ise arkadaşlar doların bu bölgeyi geçmemesi lazım. Bakın çok net söylüyorum. Doların bu bölgeyi geçmemesi lazım. Eğer tepki hareketi değil de devam hareketi olacaksa böyle bir durum oluşabilir. Gelebilir, bu direnci kırar, aşağı iner, tekrar aşağıda kırar. Sonra bir sonrakinde böyle yapar falan ve burada bir üçgen oluşturur. Ardından yukarı doğru devam eder. Bunun için şu bölge bizim için kritik bölge arkadaşlar. Bakın bu bölge bizim için kritik bölge dolar noktasında. Yani 14.20 üstünde kapanışlar dolarda yukarı yönlü hareketin devamlılığını getirir. Şimdi piyasa epeydir dolardan bağımsız takılıyordu. Bugün Doların yüksek olması sanki endeksi de tetikledi gibi. Çünkü birçok firma için aslında olumsuz gelişme elektrik ve doğalgaz fiyatları. Ama bugün sanayi firmalarına baktığımız zaman birçoğunda artı hareket görüyoruz. Sadece şişe ufak bir eksi yapmış, Tofaş ufak bir eksi yapmış. Onun haricinde ciddi bir olumsuzluk yok. Ve vadeliye baktığımız zaman da tekrardan yukarı doğru gelmiş gibi gözüküyor. Yani şimdi kafada deli sorular. Ne demek bu? Yani tekrardan dolar yükseldikçe endeks yükselecek gibi bir kurguya devam edecek miyiz? Ve dolar eskisi gibi yükselmeye devam edecek mi? Dolarda yapılan hamleler, dolar yapılan hamleler tekrar boşa mı çıkardı? Yani kısa süre içerisinde cortladı mı bu iş? Yeni ekonomik model şimdiden patladı mı? Vesaire vesaire. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Dirençleri geçtikçe göreceğiz. Dirençleri zorladıkça göreceğiz. Adım adım. Hiçbir zaman kahinlik yapmaya gerek yok. Bugünden belirsizliğin çok fazla olduğu dönemde en önemli unsur arkadaşlar teknik analizle devam etmek. Çünkü teknik analizde fiyatın kavşak noktaları vardır. Şurayı kırarsa bunu yaparım, burayı kırarsa bunu yaparım gibi senaryo oluşturursun. Ondan dolayı belirsizlik çoksa fiyata odaklanmak lazım. Dolarla alakalı dediğim gibi 14.20 üzerinde kapanış dolar için yukarı yönlü hareketin daha da güçleneceği anlamına gelebilir. Tabi oralarda tuzak olabilir. Borsada acaba doların yükselişini mi fiyatlamaya başladı? Bunlar önümüzdeki günlerde cevaplanmasını beklediğimiz, cevap aradığımız sorular olacak arkadaşlar. Şimdi endekste de açıkçası şurası önemli bir direnç. 2150 diyelim biz ona. 2150 direncini geçebilir ise, üzerine tutunabilirse bu sefer de burada güçlü bir hareket gelebilir ve ta 2260'a kadar hareket devam edebilir. 2260'a kadar ki bu da aslında yaklaşık olarak şuradaki trend hedefine tekabül ediyor. Bakın. Buradaki trend hedefine tekabül ediyor. Bu bizim zaten yukarıya giderse direnç noktalarımızdan birisiydi. O zaman ne yapacağız? Hem doları hem endeksi trend olarak takip edeceğiz. Tabi açılışlarda şunu unutmayın arkadaşlar. Piyasa daha oturmadı. Henüz zikzak yani testere piyasası içerisindeyiz. Piyasa oturana kadar şu tarz hareketleri görebiliriz. Mesela %1.20 açıldı. %2'ye kadar görüp ardından sert bir düşüşle eksiye geçebiliriz. Ya da piyasa ekside açar.
Eksiyi zorlarken bir anda artıya döneriz. Artı %1, %2 seviyelerine gelebiliriz. Yani bu noktada piyasada gün içerisinde %2, %3 aşağı yönlü marjları görebiliriz. Onun için eğer uzun vadeli yatırımcıysanız çok sıkıntı yok. Tutacaksınız hissenizi, devam edeceksiniz. Ama trade ediyorsanız hiçbir zaman hani o tamam döndük gidiyoruz artık moduna girmeyin. Her an tekrar akım terse girebilir. Kısa stoplu pozisyonlarınızı takip etmeniz gerekiyor. Vallahi İbrahim abi, dolarla alakalı benim düşüncem açıkçası yeni ekonomik model patlayacak ama dolarla alakalı rakam vermiyorum. Biliyorsun artık bu işler tamamen manipülasyona giriyor. Ama yeni ekonomik modeli ben tutacağını zannetmiyorum. Çünkü ben arkada bir politika görmüyorum. <clears throat> Tam tersine sürekli günü kurtarma hamleleri var. Yani yaşadığımız son, yani bu hakikaten çok düşündüm. Gerçekten dedim bunun arkasında bir akıl var mı falan. Sonra olayları adım adım incelediğiniz zaman arkadaşlar, dolarla alakalı ya da ekonomiyle alakalı atılan adımlarda bir adım atılıyor, karşılığında bir darbe yeniyor, ona göre bir darbe daha atılıyor, bir hamle daha yapılıyor, ona göre bir piyasa karşılığını veriyor, sonra bir hamle daha yapılıyor. Yani böyle piyasa test edile test edile günü kurtarma modelleri çıkarılıp duruyor. Emin olun bir ay sonra ne olacağını hükümet bilmiyor. Sadece kendilerince bir politika izlediklerini düşünüyorlar. Ama bu politika bile ilk başta Çin modeliydi. İlk başta rekabetçi kurdu. Sonra Merkez Bankası'nın tekrar dolar yakmaya başladı. Bir ara hisse dolarda short pozisyon açmaya başladı. Sonra işte bir döviz karşılıklı, döviz korunaklı, mevduat hesabı denen bir şey açtılar. Bir oradan bir vurgun yaptılar. Şimdi yukarı doğru gidiyor piyasa tekrar. Oraya da muhtemelen ilgi az ve çok da artmayacak ki tam tersine bu dolarizasyonu arttırdı. Ve arkadaşlar bakın bu olaylardan sonra mesela size basit bir şey göstereyim. Şu anda banka faiz oranları değil bak. Bankaların faiz oranları. Bakın şu anda emin olun bankalarda öyle böyle saçma oranlar yok. Bakın mevduat diyelim mesela. Mevduat. 100 bin lira paramız var diyelim. Vade gününü işte 32 gün seçelim.
Bakın faiz şu anda %20'lere ulaşmış özel bankalarda. Paranızı yatırdığınız zaman %20 banko aylıkta veriyor bakın. Aylıkta. Yani 100 bin lira yatırıyorsunuz, 1600 lira para kazandırıyor. Bakın çok iyi rakam. Hakikaten çok iyi rakam. Yani bugün 300 bin lira 400 bin lira para yatırdığın zaman mesela kaç para diyelim? 300 bin lira diyelim. Yani 250 bin lira diyelim bakın. 150 bin. Hani şundan bahsedeceğim. Hani faizler düşmüştü. Bakın 250 bin liraya 4 bin lira para kazanıyorsun. Bankadan bankaya değişiyor tabii bu. Farklı bankalarda farklı hesaplar. Şimdi devam ediyorum. Kredi, ihtiyaç kredisi. Yine 100 bin lira üzerinden yapalım. Kredi vadesi 24 ay. 24 aya düşürülmüştü hatırlıyorsanız. Bakın aylık faizi %2.09. Bu ne yapar? Yıllıkta %24'ün üzerine atar. Bakın bunlar aylık faizler arkadaşlar. %2 dediğiniz %24'ün üzerine atar. Görüyor musunuz? Yani 100 bin liraya 134 bin lira ödüyorsun 2 yılda. %34 yapıyor 2 yılda. Yani tek bir yılda bakalım daha net gözükür. Tabi bir yıl yapınca faizler ufaktan düştü. 115 bin lira, 116 bin lira. Bakın 123 bin lira. Şimdi konut kredisi diyelim bakın arkadaşlar. 100 bin lira diyelim, 10 yıl vade. Bakın %2.19 var, 1.75 var, 2 var, 2.11 var. Bakın Ziraat Bankası 1.20, Vakıfbank 1.20, Halkbank 1.20. Şimdi piyasada genele yansımayan bir faiz indirimi var. Nerede? Kamu bankalarında. Yani kamu bankaları sürekli ne yapacak? Görev zararı yazacak. Ama arkadaşlar yani bunlara bakın, ya kamu bankası da size kredi vermezse ne yapacaksınız? Burada 100 bin lira kredi çektiğiniz zaman 190 bin lira ödüyorsunuz. Buralarda 242 bin lira ödüyorsunuz. Bakın mevcut 100 bin lira çekmiş olduğunuz 100 bin liranın üstüne, ki İş Bankası da diğerlerine göre en düşük veren. Yani yoksa 260 bin lira. 100 bin liraya 260 bin lira para ödüyorsunuz 10 yıl içerisinde. Şimdi soru şu. Uygulanabilir bir sistem mi? Niye? Ya zaten sen ev alacaksın. Geçen sene 500 bin lira olan ev olmuş 1 milyon. Bak, geçen sene 500 bin lira olan ev olmuş 1 milyon. Senin faizin de zaten çarpı 2 olmuş. Yani 1 milyon ev almak için 300 bin lira peşinat olması lazım. Geçen sene 500 bin liraya ev alırken bunun %30'unu peşinat yapsan 150 bin lira peşinat olacaktı. Fiyat 1 milyon oldu. Peşinat 300 bin liraya çıktı. Adam geçen sene biriktirdi peşinat, bu sene işe yaramıyor. Bu bir. İkincisi kredi çeksen kaç para kredi çeksen? 700 bin lira kredi çeksen. Bakın 700 bin lira 1 milyon 700 bin lira para ödüyorsun. 1.700. Kim çeker bu krediyi?
Kim çeker Allah aşkına, kim ev alır? Ev fiyatları istediği kadar yükselsin. Yani ha buralarda ne var? 750 bin liraya 1300 ödüyorsun. Tamam. Bunlar yine bir nebze makul. Ama bakalım kamu bankası sana da tutup hemen kredi verecek mi? Adam sınırsız. Böyle bir mevduat yok sonuçta. Bunları göreceğiz arkadaşlar. Bilmiyoruz. Ama şu var, bakın yine söylüyorum. Ev fiyatlarının peşinatlarını bile insanlar denkleştiremez. Ya Amerika mortgage sisteminde nasıl saçma sapan rakamlarda evler sattılar, faizleri sıfırladılar, peşinat bile ödemiyordun. Değişken faizli emlak krediler falan filan çıktı. Ya bunun gibi bir şey yapacaklar. Yani peşinat dahi ödemeyeceksin diyecek. O zaman adamlar, en azından insanlar der ki böyle bir enflasyon sürecinde bilmem ne bilmem ne girerim. Ama arkadaş aylık taksite bak 11 bin liraya. Bakın 11 bin lira, 13 bin lira, 15 bin lira. Yani kim 13 bin lira, 15 bin lira aylık taksit ödeyecek? Haydi aldık diyelim. 700 bin lira para verdik, ev aldık. 300 bin lira da peşinat yaptık. 700 bin lira kredi çektik. Vakıfbank'tan çeksem 11 bin lira. İş Bankası'ndan çeksem 14 bin lira. Garantiden çeksem 15 bin lira. 15 bin lira aylığı kim ödeyecek? Yani kirada oturmak daha mantıklı hale geliyor. Hani kira ne? O da 5 bin lira zaten. Artık 1 milyonluk bir adam 1 milyonluk bir eve bakıyorsa muhtemelen oturduğu evde 5 bin liradır kirası. Onun için arkadaşlar bu faiz indirimi kime yaradı ben hiç anlamadım yani. Ne işimize yaradı? Hiç anlamadım. KOBİ kredisine bakalım. KOBİ kredisi 100 bin diyelim. Kredi vadesi hadi yine 36 24 ay üzerinden bakalım. %2.73 ING, helal olsun. Şuna bak, %1.85, 2 nokta bilmiyorum kaç. Hani KOBİ işini geliştirecek, bilmem ne yapacak. Ortada kredi yok. Hadi 60 ay yapalım. %3'ler, %3'ler arkadaşlar. %3. Ticari kredilere bak. Çöp olmuş, çöp. Hangi işletme kredi çekecek? Yani velhasıl kelam arkadaşlar, Nottingham Straße.
Allah sonumuzu hayır etsin. Ülkeyi yönetenlere de akıl fikir versin diyorum. Hepinize iyi günler. Yani şöyle arsa fiyatlarına baktım. Emin olun her şeye baktım. Arsa fiyatlarına bakıyorum. Diyorum ki ya en mantıklısı Murat Bey'in dediği gibi doğru hisseyi alıp yatmak, başka bir şey değil. Çünkü en azından paran kadar alabiliyorsun. Bugün paran kadar arsa alamıyorsun artık. Dağın başında 3 metrekare 5 metrekare tarla alırsın. Başka bir şey değil. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ne diyelim. Yeni yılımız hepimize mutluluklar ve bol kazançlar getirsin. Nasıl olacak bilmiyorum ama inşallah olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.